Merhaba, bu dersimizin konusu birinci nevi Neva makamı. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz ikinci Bayezid'e ait Nimfahte usulünde Neva Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Neva perdesinden başlanmış, eviç perdesi alınarak Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış, sonra tekrar Neva perdesine gelinmiş. Tam perdelerle rast perdesine inildikten sonra tekrar Neva perdesi yakalanmış. Aynı name tekrar edilmiş, ardından Hüseyni perdesine kadar çıkıldıktan sonra dügah perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne çargah perdesiyle başlanmış. Yine bir rast perdesinin inişten sonra Neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinde uzunca bir kalıştan sonra seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş ve tekrar Neva perdesine çıkılmış. Muhayyer perdesine birden atlanmış. Neva ve çargah perdelerine inildikten sonra tekrar muhayyer perdesi yakalanmış. Ardından tiz segah perdesinden tam perdelerle Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesinde kalınarak seyre devam edilmiş, tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Nefiri Behram Ağa'ya ait Devri Kebir usulünde Neva Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Hüseyni perdesinden Segah perdesine inilerek başlanmış. Ardından dügah perdesine gelinmiş. Neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra tekrar dügah perdesine gelinmiş ve Neva perdesi tekrar yakalanmış. Neva perdesine tekrar bir çıkıştan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne çargahtan Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesinde bir kalış daha yapıldıktan sonra çargah perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketi tekrar edildikten sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Küçük Ahmet Bey'e ait Devri Kebir usulünde Neva Peşrev. Peşrev ve Hüseyni perdesinden rast perdesine inilerek başlanmış, Neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinde tekrar bir kalıştan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Ardından çargah ve neva perdelerine çıkılmış, yine tam perdelerle dügah perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne çargah perdesiyle başlanmış. Neva perdesine bu defa acem perdesi alınarak inilmiş. Aynı perdede yine sürekli kalışlardan sonra bu defa acem perdesiyle çargah perdesine inilmiş. Dügah Hüseyni perdeleri arasında dolaşıldıktan sonra acem perdesine kadar çıkılmış, tam perdelerle dügah perdesine gelinerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Çengi Mustafa Çelebi'ye ait Nim Muhammes usulünde Neva Peşref. Peşref'in birinci hanesine dügah çargah atlamasıyla başlanmış. Rast perdesine inildikten sonra tekrar Neva perdesi yakalanmış.
Neva perdesi merkeze alınarak seyre devam edilmiş. Aynı perdede ısrarlı kalışlardan sonra dügah perdesine inilmiş ve birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne yine neva perdesi merkeze alınarak devam edilmiş. Tam perdelerde dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinerek orada mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Solakzade Mehmet Çelebi'ye ait Darb-ı Fetih usulünde Neva Peşref. Peşref'in birinci hanesine dügah perdesinden çargah perdesine atlanarak başlanmış. Hemen neva perdesi yakalanmış. Tam perdelerle neva perdesi merkeze alınarak dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinmiş ve birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne yine neva perdesiyle başlanmış. Bu defa acem perdesi alınarak dügah perdesine inilmiş. Tekrar neva perdesi yakalanmış. Gerdaniye çıkılırken eviç perdesi kullanılmış. Tam perdelerle rast perdesine inildikten sonra tekrar neva perdesi yakalanmış. Acem perdesi tekrar alınmış ve dügah perdesine tam perdelerle gelinerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hatipzade Osman Efendi'ye ait Neva Nakış Yürük Semai. Yürük Semai Neva perdesinden başlanmış. Neva perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra Gerdaniye perdesi yakalanmış ve yine Neva perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesi tutularak seyre devam edilmiş. Bu perde etrafında gezinildikten sonra yine Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra çargah perdesine gelinmiş ve bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Ev içerine acem perdesi alınarak dügah perdesine inilmiş ve orada cümle bitirilmiş. Tamburi Mehmet Çelebi'ye ait Neva Murabba'ya bakalım. Esere Neva perdesinden başlanmış, eviç perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkılmış, tekrar Neva perdesine gelinmiş, bu defa Hicaz perdesiyle Neva perdesinde kalınmış. Bir anda Muayyer perdesine atlanmış, Tiz Segah perdesinden Segah perdesine tam perdelerle inildikten sonra Gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem ve Hicaz perdeleri kullanılarak Neva perdesinde kalış yapılmış, ardından hemen eviç perdesi alınmış, tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Rast neva atlamasından sonra çargah perdesinde bir kalış yapılmış, tam perdelerle muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Ardından acem perdesi alınarak dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Buhurizade Mustafa Itri Efendi'ye ait Nim Sakil usulünde Neva Kar. Kâra Neva dügah atlamasıyla başlanmış. Ardından tam perdelerle Neva perdesine çıkılmış, tekrar dügah perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesine atlanmış. Seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş, acem perdesiyle çargah perdesine inildikten sonra yine gerdaniye perdesi yakalanmış. Tam perdelerle rast perdesine kadar inilmiş, ardından neva perdesi tutulmuş. Neva perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra acem ve Hicaz perdeleri alınarak neva perdesinde bir kalış yapılmış. Hemen ardından eviç perdesi tekrar kullanılmış. Hicaz perdesiyle tekrar neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra çargah perdesi alınmış ve çargah perdesinde bir kalış yapılmış.
Ardından muhayyer perdesinden tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesinden muhayyer perdesine kadar çıkıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesine atlanmış. Aynı perdelerle neva perdesine tekrar gelinmiş. Ardından acem perdesiyle neva perdesine bir iniş yapılmış. Tam perdelerle dolaşıldıktan sonra yine muhayyer perdesine çıkılmış. En sonunda acem perdesi alınarak tam perdelerle dügaha gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Nahi Osman Dede'ye ait çember usulünde neva peşreve bakalım. Peşrevin birinci hanesine neva perdesinden başlanmış. Neva perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinmiş ve yine neva perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketine devam edilmiş. Neva perdesinde kalınarak birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne muhayyer perdesiyle başlanmış. Tam perdelerle neva perdesine gelindikten sonra neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. En sonunda dügah perdesine gelinerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Eyyubi Mehmet Bey'e ait düyek usulünde neva ilahi. İlahiye rast neva atlamasıyla başlanmış, Hüseyni perdesine kadar çıkılmış, dügah perdesine gelinmiş ve bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Tam perdelerle neva perdesine inildikten sonra Acem ve Hicaz perdeleri kullanılarak neva perdesinde tekrar kalınmış ve hemen muhayyer perdesi yakalanmış. Acem perdesi alınarak dügah perdesine gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Neva Mevlevi ayinine bakalım. Ayine çargah perdesinden başlanmış ve hemen neva perdesi yakalanmış. Bir anda gerdaniye perdesi tutulmuş, acem perdesiyle neva perdesi etrafında dolaşılmış. Aynı seyir hareketi tekrar edilmiş. Daha sonra acem perdesi kullanılarak dügah perdesine gelinmiş ve bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra Hüseyni perdesinde bir kalış yapılmış. Ardından acem perdesiyle gerdaniye perdesine çıkılmış. Gerdaniye perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş ve bir anda Hüseyni perdesi tutulmuş. Ardından acem perdesi alınarak aynı perdelerle dolaşıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş. Cümle en sonunda acem perdesiyle dügah perdesine gelinerek bitirilmiş. Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Muhammes usulünde neva murabbaya bakalım. Murabbaya neva perdesinden başlanmış. Gerdaniye perdesi bir anda yakalanmış. Tam perdelerle dolaşıldıktan sonra gerdaniye perdesi yakalanmış ve yine tam perdelerle neva perdesine inilmiş. Hemen ardından acem perdesi alınarak tekrar neva perdesine gelinmiş. Neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra tam perdelerle muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Neva perdesinde kalışlarda acem perdesi kullanılmış. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Seyirtiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından eviç perdesi üzerinde dik acem perdesiyle bir kalıştan sonra Hüseyni perdesi alınmış, Gerdaniye ve Muhayyer perdelerine çıkılmış, tam perdelerle Neva perdesine tekrar gelinmiş. Neva perdesinde uzunca kalışlardan sonra Acem perdesi alınarak dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Zekai Dede'ye ait Neva şarkıya bakalım. Şarkıya Neva dügah atlamasıyla başlanmış, tam perdelerle tekrar Neva perdesine çıkılmış, Gerdaniye perdesi bir anda tutulmuş, yine tam perdelerle Neva perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketine devam edildikten sonra muhayyer perdesinden Acem perdesiyle dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Sivas yöresine ait Curcuna usulünde Neva Türkü. Türküye rast neva atlamasıyla başlanmış. Neva perdesi merkez alınarak tam perdelerle dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Aydın yöresine ait Evfer usulünde Neva Türkü'ye bakalım. Türkiye rasttan dügah perdesine çıkılarak başlanmış. Çargah perdesinden dügah perdesine inilmiş. Ardından Hüseyni perdesi yakalanmış ve Gerdaniye'den Eviç perdesiyle Neva perdesine gelinmiş. Tekrar Gerdaniye perdesi yakalanmış. Tam perdelerle dügah perdesine gelindikten sonra yine Gerdaniye perdesi yakalanmış. Ardından en sonunda dügah perdesine tam perdelerle inilerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Kars yöresine ait Yürük Semai usulünde Neva Türkü. Türküye dügah neva atlamasıyla başlanmış. Neva perdesi etrafında dolaşılarak tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve yine neva perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketine devam edildikten sonra en sonunda dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Neva makamı ile ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu seyri dügah perdesinden başlatmıştır. Bu perdeyi ve daha sonra neva perdesine çıkarak neva perdesini merkeze aldığını, tize doğru yani Hüseyni Eviç Gerdaniye perdeleriyle, peste doğru yani çargah segah dügah perdeleriyle kendini gösterdiğini yazmaktadır. Nasır Dede seyri Eviç perdesinden başlatmıştır. Daha sonra neva perdesine inmiş ve Hicaz perdesiyle nevada kalmıştır. En sonunda çargah perdesiyle dügah perdesine inip orada karar vermiştir. Makamın eviçten yukarı muayyer perdesine kadar genişleyebileceğini, dügahtan aşağıda rast perdesine kadar inebileceğini belirtmiştir. Haşim Bey seyri Hicaz perdesinden başlatmış, neva perdesini merkez alarak muhayyer ile segah perdeleri arasındaki perdeleri vermiştir. Daha sonra karar yeri olan dügaha giderken eviç yerine acem perdesini kullanmıştır. Kazım Us seyri neva perdesinden başlatmış, eviç perdesini gösterdikten sonra tam perdelerle dügaha inerek orada karar vermiştir. Tamburi Cemil Bey makamın tabi perdelerden oluştuğunu, neva tiz neva arasında seyrettikten sonra Isfahan uslubu ile dügahta karar verdiğini yazmaktadır. Arel makamın çıkıcı olduğunu, yerinde bir uşşak dörtlüsünün tiz tarafına rast beşlisi eklenerek oluşturulduğunu yazmıştır. Makamın karar perdesi dügahtır. Karadeniz, terennüme neva perdesinden başladığını ve bu perde üzerinde ısrarlı duruşlar yaptığını, bu hususi çeşniden sonra inişte acem perdesinde kullanarak dügah perdesinde karar verdiğini yazar. Karadeniz ayrıca bazı bestekarların Nimhicaz ve Hisar perdelerini kullandıklarını fakat bu kullanımın makamın asıl şartlarından olmadığını belirtir.
Yine bunun yanında makamın Isfahan ve Bayati makamlarıyla karışmaması için Acem, Çargah ve Segah perdeleri üzerinde durulmaması gerektiğini de ifade eder. Neva makamı ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve örnek eserler incelendiğinde makamın Neva perdesini kendine merkez aldığı görülmektedir. Kantemiroğlu her ne kadar ilk seyrinde dügah perdesini merkez aldığını yazsa da verdiğimiz ve kendisinin verdiği örnek eserlerde bunu göremiyoruz. Eserler arasında dügah perdesinden başlayanlar vardır. Fakat hemen Neva perdesine çıkış yapılmıştır. Bazı eserlerde Hüseyni perdesinden yukarı genişleme görülmemektedir. Bunun yanında çoğu eserde tizlere çıkarken Acem ve Eviç perdelerinin kullanıldığını görüyoruz. Neva ile ilgili tarifler ve besteler incelendiğinde bazılarında karar yeri Neva perdesi olarak görülebilmektedir. İkinci nevi Neva veya Ferahzar ismiyle andığımız ve Neva perdesinde karar veren terkibi daha sonra tahlil edeceğiz. Bir diğer dikkat çeken konu Nasır Dede'de makamın asıl seyrinde Hicaz perdesinin kullanılmasıdır. Bu perde pek çok eserde görülebilmektedir. Makamla ilgili kendi tarifimizi verelim. Birinci nevi Neva makamı seyrine ister dügah ister Neva civarından başlasın, Neva perdesini kendine merkez alır. İlk seyrini Neva perdesi etrafında tam perdelerle gösterir. Seyir esnasında Acem ve nadir olarak Hicaz perdesini de kullanır. Daha sonra dügaha tam perdelerle inerek orada karar verir.